Evet arkadaşlar, neyse geçen hafta hani dedim ya ben size her pazartesi günü böyle bir şeyleri konuşalım, ne oldu ne bitti biraz bahsedelim, ne bileyim sizin sorularınız varsa onlara cevap verelim diye. Geçen hafta bu tatil kaçamağını yaptığım için yapamadık, bu, bu hafta yapıyoruz. Tabii geçen haftanın en önemli konusu arkadaşlar U N D seçimleriydi ve tabii ki Zafer Çetin Nuhoğlu'nun oldu. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Çünkü Çetin Bey son on günde yani insanüstü bir eforla gidebileceği her yere gidip nakliyecileri etrafını toplayıp gerekli mesajlarını verdi. Ya Çetin Bey aklına bir şey koydu mu arkadaşlar, yapar. Çıkmayın karşısına. <laughs> Boşuna kendinizi yormayın. Çetin Bey derse ki bir gün ya ben bu işten yoruldum artık. Ben bu işi yapmayacağım. Çocuklar yönetimi sizlere devrediyorum. Aranızda birileri bir şeyler, bir komisyon oluştursun, bir başkan seçin. Hadi buyurun derse o zaman uğraşın. Çabalayın. Aranızdan birilerini seçin. Ama öbür türlü Çetin Bey ben bu yarışta varım derse işiniz zor olur. Zaten zor oldu. Bayağı arada bir fark vardı biliyorsunuz. dört yüz seksen küsür, dört yüz seksen dört müydü? Neydi bir tane, diğer tarafta yüz seksen miydi? Burada önemli olan, işin şakası bir tarafa, bence önemli olan e, gerçekten bu e, yapının, Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin bu sektör için neler yaptığı ve neler yapabileceği konusu. Şimdi Çetin Bey'in ta çok eskilerden beri gerçekten çok büyük çabaları, emekleri var. Tabii Çetin Bey ve kadrosunun. Ee, hem uluslararası platformda yapabileceklerinin maksimum derecede zorladı. Hem de kendi yapısı içinde çok böyle e, akademik bir altyapıyla e, kurullarını öyle oluşturuyor. Araştırması, geliştirmesi, takibi, bunlar hepsi kendi bünyelerinde U N D'nin oluşturduğu e, icra kurulları gerçekten konusunda iyi çalışmalar yapan, bu işi bilen ve uğraşan insanlardan oluşuyor. Biraz da bu iş deneyim, bilgi, tecrübe, vizyon gerektiriyor. Yani dil bileceksiniz, işte efendime söyleyeyim, uluslararası e, platformda kiminle, ne, ne şekilde, nerede, hangi bilgiyi araştıracağınızı, konuşacağınızı bileceksiniz. Karşısına çıktığınız zaman bir grubun bir gücünüz olacak. Masada Kendinizi, ülkenizi iyi temsil edebileceksiniz. E, neticede bu doğrultuda Çetin Bey ve ekibinin yıllar içerisinde gerçekten çok ciddi çalışmaları ve deneyimleri vardı. Herkesin eksiği vardır. Herkes amaçladığı her şeyi e, başaramayabilir. E, ama burada da şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Birçok faktör var. Sonuca ulaşmanız için halletmeniz gereken birçok faktör oluyor. Bu faktörler içerisinde de sizin kontrolünüz içerisinde olabilenlerin sayısı oldukça az. Mesela hep konuştuk, orta koridor, orta koridor, orta koridor dedik. Türkiye Cumhuriyetler işte tek millet, efendime söyleyeyim değişik devletler olsa da bizim kökümüz aynıdır falan filan dedik. Ama Azerbaycan'da yaşanan sıkıntıları, Kazakistan'da yaşanan sıkıntıları, Türkmenistan'da yaşanan sıkıntıları gördük. Yani kendi insanımız, kendi milletimizin insanı olsa dahi, aynı milletin insanları olsak dahi sıkıntılar yine de yaşanabiliyor. Öbür tarafta Avrupa, zaten Avrupa'da çok farklı dengeler söz konusu, çok farklı durumlar söz konusu. Yani devletimizin yapması gerekenler farklı, uluslararası düzeyde ülkeler arasında bağlantılar, ülkeler arasında dengeler, ülkelerin kendilerinin ekonomilerini ve kendi sektörlerini koruma çabaları vesaire vesaire. Onun için böyle her şey pat diye olmuyor. Yani vize konusu. Yani yıllardır e, uluslararası, Çetin Bey'in de başını çektiği uluslararası platformda açılmış birçok dava e, söz konusu biliyorsunuz. Çetin Bey bununla ilgili olarak birçok çalışma yaptı. Çünkü neden? İşte siz Gümrük Birliği'ne üyesiniz. Malların serbest dolaşım ilkesi var. Ama <laughs> yani mallar serbest dolaşıyor ama malları taşıyacak olan araçların sürücüleri dolaşamıyor. O mallara, yani o mallar ne olacak? Ee, kendi kendilerine dolaşacaklar. İşte onda da deniliyor ki bizim zamanımızda yapılan anlaşmada hizmetlerinde serbest dolaşımı diye bir kısım varmış. Onun altına imza atmadığımız için bu olmuşmuş. Bilmiyorum. Yani bu konuda da işte yine bir Avrupa Birliği ile ilgili toplantı yapılacakmış önümüzdeki günlerde. Bu konu gündeme getirilecekti. Bu pandemi yüzünden ertelendi. Ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Ama Avrupa'nın işine gelmez bu vize konusunu çözmek. Gelmez. Ama masaya <laughs> elinizi vuracaksınız. Yani artık ne yapacaksanız yapacaksınız.
Evet, biz Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin genel kurulu neticesinde çıkan sonuç olarak Çetin Nuhoğlu ve ekibinin başarısını biz de kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde çalışmaları, sektöre yönelik çalışmaları olumlu sonuçlarla artarak devam eder ki böyle olacağını da düşünüyoruz. Çok da güçlü bir ekipleri var. İnşallah söz konusu olan problemleri de kısa zamanda çözerler. Bu lojistiğin hızını arttırırlar. Şimdi bu hani demin söylediğim orta koridor vesaire konusunda yaşanan sıkıntılar vardı ya, Azerbaycan'da yaşanan sıkıntılar da, hatta Fatih Şener Strateji ve İş Geliştirme Başkanı U N D'de faaliyet gösteren, yıllardır da Fatih Bey biliyorsunuz U N D bünyesinde çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca Ekotürk'te de bir programı da var. Orada da hep sektörün sorunlarını gündeme getiriyor. O kendisi de böyle bir şey de yapmıştı, ayrıca paylaşım da yapmıştı ya bu nasıl olur diye. A D R'li araçlara ayrı bir ücret, ağırlık standartına ilişkin otuz sekiz ton sınır koymuşlardı, kırk iki ton sınır olmasına rağmen. İşte efendim yol fonu vergisi, bilmem nesi, şehir içi gümrüğüne yönlendirme ücreti gibi bir dolu ücretler uyguluyordu Azerbaycan devleti bize. Yani Azerbaycan'la ilgili bir sıkıntı olduğu zaman biz yollara çıkıyoruz, bayraklarını asıyoruz ki gidelim diyoruz, sizinle biz de mücadele edelim falan filan. Ama böyle bir şey de yaşıyoruz ve ben, ben de bunu anlamıyorum yani. Hakikaten anlamıyorum. Ama yani Cumhurbaşkanı'nın da geçen gün bir şeyi vardı değil mi? Oraya bir gezisi oldu. Bu Zengezur, Ermenistan'la yani şimdi Nahçıvan üzerinden hani orta koridoru destekleyen bir sınır var ya, orada Zengezur diye Ermenistan'dan geçen bir kısım da var. O, onu da hani Ermenistan'da da işine gelen bir aslında bir şey orası, güzergah orası. O konuda da çok önemli gelişmeler vardı. O güzergah da hayata geçirilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız da Aliyev'le böyle bir araya gelip gayet sıcak falan bir görüntüler verdiler. Belki de daha sonra mı gerçekleşti? Orada bir toplantı yaptılar yirmi dört yirmi beş Haziran'da. Türkiye ve Azerbaycan karşılıklı olarak toplantılar yapıldı. Bu sene toplamda ikili ve transit geçiş kırk altı bin oldu. iki bin yirmi iki yılında da kırk altı bin tek tip, üç bin de üçüncü ülkelere yönelik olacakmış. Ve A D R ile ilgili ayrı ücretlendirme kaldırıldı. otuz sekiz ton kırk iki tona çıkarıldı. Bu şehir içi gümrük yönlendirme vergisi yirmi beş dolar kaldırıldı. Yani en azından bunlar oldu. Ama bunlar oldu. Kazakistan'da, <laughs> Kazakistan'da sorunlar devam ediyor.
Yani Kazakistan o bölgeye üç milyar dolarlık bir ihracatın bu Kazakistan'daki geçiş belgeleri verilmediği için, Kazakistan geçiş belgesi vermediği için yapılamadığını söylüyor U N D. yirmi altı bin taşımanın, taşımanın engellendiğini söylüyor. Yıllık olarak yirmi altı bin taşımanın engellendiğini söylüyor. Ve bunun için de yine geçtiğimiz gün U N D Kazakistan Büyükelçiliğine siyah çelenk bıraktı. Hak etmiş Fatih Şener ve yine bir U N D yetkilisi e, siyah çelenk bıraktı. Türk-Kazak kardeşliği adına üzgünüz. Evet, üzgünüz. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz bize ya? Biz, <laughs> hani bizim bizden başka hiç şeyin dostumuz yoktur lafı doğru galiba. Biz, bizi kimse sevmiyor. Biz ne biçim milletiz? <laughs> Biz Türk'üz diyoruz. Türkler de sevmiyor bizi. Kıbrıslılar da sevmiyor, Kazaklar da sevmiyor. Efendime söyleyeyim Azeriler de sevmiyor. Kimse sevmiyor bizi. Yalan söylemeyin. <laughs> Sevmiyorsunuz işte. Habire bizim önümüze engel çıkarıyorsunuz. U N D toplamda dört bin yedi yüz elli belgenin acilen verilmesini, transit geçişlerinin önünün açılmasını ve gemi ile gelme şartının kaldırılmasını istedi. Bakalım göreceğiz yeni U N D yönetimi. Hadi güzel haberlerle gelin diyelim. Evet, valla biz de bu sayıda, biz biliyorsunuz arkadaşlar her sayıda yeni sayımız, her sayıda uluslararası nakliye, ulusal nakliye, kooperatifler, bunları işliyoruz. Bunların yanı sıra araçlardaki yeni teknolojiler, yan sanayiler, diğer ürünlere ilişkin her konuyu işliyoruz. Burada inşaat sektöründe faaliyet gösteren markaları, ürün üreten markaları işlediğimiz bir sayı. Çok da güzel bir sayı oldu. Vallahi ben çok beğendim. <laughs> Ben çok zor beğeniyorum kendi dergimi de. Hep böyle hatalar buluyorum ama bu sefer böyle bu sefer birazcık daha, azıcık daha beğendim. Çok beğenmiyorum da. Ay senelerdir bu dergiyi çıkarıyorum. Yani gerçekten manyak gibi <laughs> her seferinde ya. Ama biraz biraz yaşla alakalı galiba. Hafif böyle bir yaşlanmakla alakalı biraz daha rahatladım. Eskiden Allah'ım yarabbim gece uyku uyuyamazdım. Şimdi uyuyorum artık gece uyku. <laughs> Uyuyamasam da başka şeyler yüzünden uyuyamıyorum. E, valla neyse, şaka bir tarafa. Yani her sayıda bir şeyler, bir özel konu, dosya inceliyoruz. Bak. Burada sektörün, inşaat sektörünün güçlü oyuncuları dedik. Mercedes'inden, Ford'una, Man'ından, efendime söyleyeyim Iveco'suna bütün araçlar, hangi araçlar üretmişler, neymiş bunların özellikleri var. Ayrıca Prometeon da katıldı. Onun da e, lastikleri Aynı şekilde var. Ha, ayrıca arkadaşlar bu sayılarda hep uluslararası nakliye, yaşanan problemler konusunda Türkkon'la konuşmuştur geçen gün Türk Konseyi. İlgili en üst mevkide kim varsa ulaşmaya çalışıyoruz. U N D sağ olsun zaten bize sürekli destek veriyor. Sürekli destek veriyor. Ne istiyorsunuz? Açın, sorun, söyleyelim diyor. An be an bilgileri de onlardan paylaşıyoruz. Zaten kooperatifleri söylemeye <laughs> gerek yok çünkü sürekli sahadayız. Zaten geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz Marmara Ereğlisi'ndeydik. Sonra yine başka kooperatiflere de gittik. Onları da göreceksiniz. Paylaşacağız. Yani nereden geldi konu? Bu uluslararası nakliye konusunu konuşurken şuradan geldi. Ee, bunu da gündeme getiriyoruz. Mesela bu sayıda, önümüzdeki sayıda uluslararası nakliyedeki yaşanan sıkıntıları böyle madde madde sergileyeceğimiz, firmalarla görüşeceğimiz bir sayı olacak. Onu da mutlaka okumanıza fayda var. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Şimdi hani yeri gelmişken söylüyorum. Bizim biliyorsunuz dergiyi biz hani dağıtıyoruz, abonelerimize de veriyoruz. Dağıtımını yaptığımız çok geniş bir kitlemiz var. Onun dışında zaten dijital olarak kamyonum nokta com nokta tr'de zaten mevcut. Arkadaşlar bir de son olarak bizim bir dijital alışveriş sitesi kurduk biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. kamyonum pazar nokta com kamyonum pazar nokta com kamyonum pazar nokta com Ziyaret edin. Ücretsiz üye olun. Ürünlerinizi istiyorsanız satın. İstemiyorsanız ürün bakın. Hiçbir ücret talep etmiyoruz. Sadece sektörün alışveriş sitesi olsun diyoruz. Her şey burada olsun. Karşılaştırın. A firmasına gidip A firmasının ürününü e, oradan görüyorsunuz. Ama B firmasının ürününü de B firmasının sitesinden görüyorsunuz. Biz hepsini bir araya toplayacağız. Ve oradan siz bütün ürünleri görebileceksiniz. Bu konuda da desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Oraları ziyaret edip görmenizi istiyoruz. kamyonum pazar nokta com. Ee, bu şeyin altına da, bu videonun altına da bunları yazarız. YouTube'da mutlaka bizi izleyin. Yorum yapın. Nasıl istiyorsanız yapın arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız. Sizin o yorumlarınız da, kıymetli yorumlarınız da bizi yönlendiriyor. Biz de senelerdir, artık kaç yıl oldu unuttum. Ömrümüz bu sektörde geçti. Bu sektöre hizmet üretmeye çalışıyoruz. Ee, desteğinizi her zaman hissediyoruz. Allah bin kere razı olsun. Biz de size elimizden geldiğince hizmet etmeye gayret ediyoruz. Ee, evet, bu haftalık da bu kadar olsun. İnşallah güzel bir hafta olur. İnşallah mutlu olursunuz. Allah sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerinizle beraber güzel günler nasip etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.